Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim Mart ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarız fincanımızdan, güzel şeyler çıkar, gönlümüzden geçenler çıkar ve harika bir Mart ayı yaşarız hep birlikte. Ama fincana geçmeden önce yine bir klasik olan melek kartlarımdan bir melek mesajı çekmek istiyorum. Ben e, bir yengeç olarak kartları karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın. Ve fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hemen şöyle içimden gelen kartı çektim sevgili yengeçler. Fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanınızı açtım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek efendim. Evet, şimdi e, iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. En dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. Kafanızda yeni projeler var gibi. Yani her ne iş yapıyorsanız e, yaptığınız işten bağımsız olarak belki yeni bir sektörde yeni bir e, işe başlama, belki hobilerinizi mesleğe çevirme, e, belki hiç çalışmıyorsanız artık çalışmaya karar verme. Yani kafanızda böyle bir yeni planlar var, yeni oluşumlar var ve e, bu planların önü açık. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bu sektör değiştirmekse de böyle, kendi işinizi kurmaksa da böyle, e, hobilerinizi mesleğe çevirmekse de böyle ya da e, ek bir iş, yani zaten benim çalıştığım, yaptığım bir iş var ama ben kendime bir ek kazanç istiyorum ve bunun için de şöyle bir hamlede bulunacağım gibi bir düşünceniz varsa yine aynı şekilde e, bu kafanızdan geçen planın, projenin önü açık. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. İş konusunda şanslı görünüyorsunuz. Yeni girişimler konusunda şanslı görünüyorsunuz. Sektör değişikliği konusunda şanslı görünüyorsunuz sevgili burçtaşlarım. Mart ayı bu anlamda size iyi gelecek gibi duruyor. Bunun yanı sıra hani ben böyle artık e, omuzlarımda bir yük taşıyorum ama bu yük e, bana fazla geliyor. Bu sorumluluk bana fazla geliyor diyorsanız yine Mart ayında bundan kurtulma. Yani örneğin çalıştığınız iş yerinde e, kendi vazifeniz dışında birilerinin işini üstlendiyseniz, e, artık hani O üstlendiğiniz e, işin, o sorumluluğun üzerinizden alınması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Ya da çalışmıyor olsanız bile belki ev hanımısınız şu anda beni izleyip dinleyen, en büyük iş diye hep söylüyorum zaten. Ee, evde böyle fazladan aldığınız sorumluluk, işte çocuk sorumluluğu e, gibi durumlar söz konusuysa e, bu konuyla alakalı bazı yardımlar alabilirsiniz eşinizden ya da ailenizden. E, ya da evde böyle e, sizin boyunuzu aşan işler konusunda hep böyle <laughs> öne atılıyorsanız artık hani biraz daha kendinizi geri çekip her sorumluluğun altına girmeyeceksiniz gibi duruyor. E, bu anlamda da gözünüz aydın. Maddi olarak güçleneceğiz inşallah. Çünkü burada bir bereket var ama aynı zamanda bir para akışı da var. Her ne iş yapıyor olursanız olun Mart ayında Allah'ın izniyle daha fazla kazanç söz konusu olabilir. Ve bunun yanı sıra, yani daha fazla kazancın yanı sıra böyle bir bereket de olacak gibi duruyor. Yani gelen parayı, paranın bereketini görmek anlamında söylüyorum. Ya da böyle beklediğiniz bir e, miras olabilir, kredi olabilir. Böyle bir durum söz konusu varsa bunlarla alakalı güzel gelişmeler olacak ve hani böyle maddi olarak bir güçleneceksiniz gibi görünüyor sevgili burçtaşlarım. Kafanız yine biraz karışık, ee, biraz yoğun. Hani böyle kafanızda kırk tilki dolanıyor, kırkın da kuyruğu birbirine değmiyor diyebilirim. Oldukça düşüncelisiniz. Yani yapılması gereken işler, yaptığınız işler, e, aciliyeti olan işler, daha sonraya ertelen, ertelenebilecek işler gibi böyle kafanızda bir sürü konu var. Bunlarla e, meşgulsünüz. Bunlar da böyle yavaş yavaş oturacak, e, ertelenmesi gereken işler ertelenecek, bitirilmesi gereken işler bitirilecek gibi duruyor. Yani bu kafa karışıklığı, bu kafa yoğunluğu da e, belki böyle Mart'ın sonuna doğru, yani ikinci yarısından sonra bir tık daha normale dönecek gibi görünüyor efendim diyerek hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda hep ben söylüyorum biliyorsunuz. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler diye. Çünkü adı üzerinde bu bir genel açılım, genel bakım ve yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum. Sizlerin vaktini almamak adına ve yeni gelenlere e, bu duyuruyu yapabilmek adına, artık eski <laughs> abonelerim bundan sıkıldılar farkındayım ama her defasında yapmak zorundayım sevgili burçtaşlarım. Şimdi bu arada tabak artık aktı. Ee, biraz daha akacak ama daha fazla bekletmek de istemiyorum size. Şöyle elimi alarak devam edeceğim.
Bir e, bir şey var kafanızda ama o kafanızdaki şeyle ilgili bir fikir değişikliği söz konusu olabilir sevgili burçtaşlarım. Yani e, son anda bir fikir değiştirmek. E, zaten kararsız gibisiniz. Yani belki bir yatırım yapıyorsunuz, yapmayı düşünüyorsunuz. Örneğin bir ev alacaksınız, araba alacaksınız e, ya da bir yere yatırım yapacaksınız. Zaten böyle e, bir kararsızlık var ve e, ya da bunun tam tersi, yani belki e, birileri size, örnek veriyorum tamamen, araba al diyor. E, siz almak istemiyorsunuz. E, birileri size hani böyle yatırım danışmanlığı yapıyor, işte paranı şöyle değerlendir diyor. Siz kendi kafanızca e, mantıklı bulmuyorsunuz. Yani bir fikir değişikliği olacak. E, kararsız kaldığınız bir konuyla alakalı ama bu fikir değişikliği size iyi gelecek gibi duruyor. Yani evet, son anda bir fikriniz değişecek, o konuya e, bakış açınız değişecek ama size de iyi gelecek gibi görünüyor. İnşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Bunun yanı sıra iş ortamının içinde olanlar e, bir yılan dilliyle <laughs> tabiri caizse muhatap olabilirler. Bence, kendi fikrimi söylüyorum, hiç dikkate almayın ve bu kişiye kesinlikle uymayın. E, iş ortamından biri hakikaten böyle yılan dilli, e, zehirli sözler söylüyor. Bu, bunun size özel bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Belki ortamdaki herkes aynı şeyi yapıyor. E, siz de nasibinizi alabilirsiniz ama bunu hiç takmayın, takıntı yapmayın ya da e, canınızı hiç sıkmayın. Bir zarar veremiyor çünkü kendi kendine bir zehir akıtıyor. E, siz dikkate almazsanız zaten e, siz ona <laughs> zarar vermiş olursunuz bence. Çünkü bu kişi hani sanki böyle bir kavga istiyor, sanki böyle bir tartışma istiyor. Belki size e, böyle çökmenizi istiyor, e, moralmen yani çökmenizi istiyor. Buna fırsat vermezseniz, onu kale almazsanız emin olun e, size <laughs> vermek istediği zararı kendi görecek gibi duruyor. Güzel haberleriniz var. Ee, örneğin işsizseniz ve bir yerlere başvuruda bulunduysanız güzel dönüşler alabilirsiniz. Yine dediğim gibi beklediğiniz bir para varsa miras gibi, nafaka gibi, tazminat gibi oradan güzel gelişmeler yaşanabilir. E, kariyerle ilgili bir haber bekliyorsanız tayin, atama gibi oradan güzel dönüşler alabilirsiniz. Yani güzel haberleriniz de olacak gibi görünüyor Mart ayında. Artık gönlünüzden geçen her neyse e, o haberler gelsin inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim, daha fazla insan e, bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çekmiştim. Bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum ve bir yengeç burcu olarak melekler bize nasıl bir mesaj verdi elbette merak ediyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü böyle videoların devamında benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları efendim. Ve belki sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Şu anda bu video sayesinde ilk defa karşılaştık. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajımızı açtım. Herhalde iş, para, kariyer bakımında gelebilecek en güzel ve en net kartlardan biri. Bereket kartı geldi. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor. Ne mutlu efendim bize. E, bereket gerçekten hayatımızın her alanında önemli. Sadece para anlamında değil, maneviyat anlamında da çok önemli. E, bereketli bir ay olacak. Zaten mübarek bir aydayız. E, bunun da etkisinin olacağını düşünüyorum. E, ben bir yengeç olarak gelen bu mesaja çok mutlu oldum. Çok sevindim. Hepimizin, her birimizin bol bereketli bir ay geçirmesini diliyorum. Ama e, şunun da altını çizelim. Yani şu mesajda şöyle bir incelik de var. Kollarını aç ve al derken şimdi bazen e, önümüzde bazı kapılar açılır, bazı fırsatlar karşımıza çıkar ama enerjisel olarak onları fark edemeyebiliriz. E, fark et diyor sana burada sevgili Yengeç Burcu arkadaşım. Karşına çıkan fırsatları fark et ve sevgiyle kabul et. E, sonrasında da zaten bereketi göreceksin diyor. Hadi inşallah diyorum ve burada olan herkese çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.